Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Gayb ilmi Allah'a aittir. Yani la ya'lemul gaybe illallah. Gaybı ancak Allah bilir. Yüce Allah Lokman suresinin son ayetinde kıyamet saati hakkında bilgi yalnız Allah katındadır. Yağmurun ne zaman yağacağını ve rahimlerdekini Allah bilir. Hiç kimse yarın ne elde edeceğini, ne kazanacağını bilemez. Hiç kimse nerede öleceğini bilemez ama Allah her şeyi bilir ve her şeyden haberdardır buyuruyor. Lokman suresi 34. ayet, son ayet-i kerime. Şimdi burada tabi Allah'a inanmayanlar, ateistler, deistler soruyorlar. Diyorlar ki yağmurun ne zaman yağacağı ve anne karnındaki çocuğun erkek mi kız mı olacağı bilinmektedir. Kur'an ise yalnız Allah'ın bildiğini haber veriyor. Bu din ile fennin çeliştiğini göstermiyor mu diye soruyorlar. Şimdi değerli arkadaşlar, bu ayet Allah'ın ilminin ve kudretinin kusursuz ve sonsuz olduğunu ve her şeyi ancak Allah'ın kemaliyle bildiğini, insanlara verilen bilginin de çok cüz'i ve az olduğunu ifade etmektedir. Ve mâ utitu alel ilmi illa kalile buyuruyor Cenab-ı Allah. Biz insana diyor çok cüz'i bir ilim vermişiz. Dolayısıyla o insan bununla çok az şey bilebilir, çok az şey idrak eder. Çünkü aklında, gözünde, kulağında sınırları vardır. O sınırların ötesine geçemezler. Dolayısıyla mesela özellikle ruhla ilgili, ruhani hayatla ilgili meseleleri ancak biz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Cenab-ı Hak'tan almış olduğu bilgileri bize aktarmasından ancak bilebiliriz. Melekler bile ne diyorlar? Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ya Rabbi diyorlar, seni tesbih ederiz. Senin bize öğrettiklerin dışında bizim bilgimiz yoktur. Sen bu şeyleri bize öğretmedin, onun için biz bunu bilemeyiz diyorlar. Onun için ilim Allah katındadır ve alim olan Allah'tır. Ve her şeyi bilen, her şeyi yaratan ve her şeyi kudretiyle yoktan varlık haline getiren Cenab-ı Allah'tır. İnsanlar tarafından vuku'a gelmeden bilinmeyecek olan 5 husus da bu Lokman Suresinin son ayetinde sayılmıştır ki buna İslam alimleri Mugayyebat-ı Hamse adını veriyorlar. 5 bilinmeyen şey. 5 bilinmeyen gayb ilmi Cenab-ı Hak'tan başka hiçbir varlık bilemez. Gaybı ancak Allah bilir. İslam'da bir temel akaid prensibidir ve akaidin ölçüsüdür. Şimdi ehli ilhat demişler ki rasathanelerde bir aletle yağmurun vakti nüzulü keşfediliyor. Onu da Allah'tan başkası biliyor. Hem röntgen şuayla rahm-ı maderdeki anne karnındaki ceninin müzekker müennes, yani erkek mi kız mı olduğu anlaşılıyor. Demek mugayyebat hamse-i ıttila kabildir. Yani demek ki gaybı bilmek mümkündür. Şimdi Bediüzzaman Said Hazretleri buna şöyle cevap veriyor.
Yağmurun vakti nüzulü bir kaideye merbut olmadığı için doğrudan doğruya meşiyet-i hassa-i ilahiye ile bağlı ve hazine-i rahmetten hususi iradeye tabi olduğunun bir sır hikmeti şudur ki. Bakın yani Cenab-ı Hak mesela dünyanın dönmesini, güneşin bakın güneş etrafında dünyanın dönmesini, kendi etrafında dönmesini ve ayın hareketlerini, bütün bunları hesaba bağlamış. Veşşemsi vel kamer bir husban buyuruyor Cenab-ı Allah. Yani ay ve güneşin hareketleri hesapladır. Dolayısıyla insanlar bu hesabı muttali oldukları zaman onların ne zaman doğacağını, ne zaman batacağını biliyorlar ve bundan takvimi oluşturmuşlar. Ama mesela yağmurun ne zaman yağacağı böyle bir kaideye, böyle bir kurala tabi olmamış. Cenab-ı Hak bunu kendi rahmetiyle ne yapmış? Gizlemiş. Gizlediği içindir ki biz bazen yağmur yağar, bazen yağmur yağmaz, kıtlık olur, kuraklık olur. Bundan dolayı ne zaman yağacağı bilinmez ve insanlar yağmur için duaya çıkarlar. Cenab-ı Hak'tan yağmur isterler. Dolayısıyla kainatta en mühim hakikat ve en kıymetli mahiyet nedir? Nurdur, vücuttur, hayattır, rahmettir. Yani hayat, dünyada en değerli şeyler bunlardır. Ve bunlar doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'a bağlıdır. Mesela varlık Allah tarafından yaratılmazsa meydana gelmez. Hayat Cenab-ı Hak vermezse olmaz. Rahmet Cenab-ı Hak tarafından verilir. Dolayısıyla nur da Cenab-ı Hakk'ın bakın takdiriyle olur. Ki bu dört şey perdesiz, vasıtasız olarak doğrudan doğruya kudret-i ilahiye, meşiyeti hassa ilahiye bakar. Yani Cenab-ı Hakk'ın iradesine bakar. İrade ederse olur, etmese olmaz. Sair masnatta zahiri esbab kudretin tasarrufatına perde oluyorlar. Ve muttarit kanunlar, yani Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu belirli ve devam eden kanunlar ve kaideler bir derece irade ve meşiyete hicap oluyor. Cenab-ı Hakk'ın iradesinin bize ne yapmayı göstermiyor. Biz zannediyoruz ki kanunlarla oluyor o işler. Fakat vücut yani yaratma, hayat, varlıklara hayat verme, nur yani onları nurlandırma ve rahmette o perdeler konulmamıştır. Çünkü perdelerin sırrı hikmeti o işte cereyan etmiyor. Çünkü perdelerin hikmeti neydi? Cenab-ı Hakk'ın tenzihine vasıta olsun diyerekten. Ama bunlar da ondan dolayı rahmet olduğu için yani rahmetin her şeyi mükemmel. Şerri tarafı yok ki. Aynı şekilde vücut dediğimiz şey mutlak hayırdır. Yine nur hakeza yine öyle. Ve rahmet de Cenab-ı Hakk'ın bakın rahmet dediğimiz zaman bunda hiçbir şey şer ciheti yok. Onun için Cenab-ı Hak ona perde koymamış. Madem vücutta en mühim hakikat rahmettir ve hayattır. Yağmur hayata menşe. Yani hayatın bakın kaynağı nedir? Su, yağmur ve medar rahmet, rahmetin sebebi. Belki aynı rahmettir. Onun için insanlar ne diyorlar yağmura? Doğrudan doğruya rahmet ismini vermişler. Rahmet yağıyor deniyor mesela. Çünkü rahmet nedir? Doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle yaratılan ve insanlara faydadan başka hiçbir zararı olmayan şeydir.
Elbette bundan dolayı buna vasıtalar, vesayet, sebepler perde olmayacak. Kaide ve yeknesaklık dahi meşiyeti hasa ilahiye setretmeyecek. Ta ki her vakit herkes her şeyde şükür ve ubudiyete ve sual ve duaya, yani doğrudan doğruya Cenab-ı Hak'tan istemeye mecbur olsun. Eğer bir kaide dahilinde olsaydı, yani güneşin doğup batması gibi, ayın hareketleri gibi bir kurala tabi olsaydı, o kaideye güvenip şükür ve rica kapısı kapanırdı. İnsanlar yağmur duasına çıkmazlar, rahmeti Cenab-ı Hak'tan beklemezler, sebeplerden beklerlerdi. İşte onun için Cenab-ı Hak ne yapmış? Bunları doğrudan doğruya sebeplere bağlamayarak kendi iradesine bağlamış. Onun için insanlar ne zaman yağacağını bilemezler. Güneşin tuluğunda ne kadar menfaatler olduğu malumdur. Halbuki muttarip bir kaideye tabi olduğunda güneşin çıkması için dua edilmiyor ve çıkmasına dair şükür yapılmıyor. Ve ilmi beşeri o kaidenin yoluyla yarın güneşin çıkacağını bildiği için gayipten sayılmıyor ve ona göre insanlar hayatlarını düzenliyorlar. Eğer yağmurun yağması gibi o güneşin doğması ne zaman doğacağı belli olmasaydı insanlar hiçbir şeyi düzgün bir şekilde yapamazlardı. Geleceğe ait planlar kuramazlardı. Yarın ne yapacaklarını bilemezlerdi. Çünkü ne zaman güneşin doğacağı belli değil. Onun için Cenab-ı Hak bunu ne yapmış? Bakın kurala bağlamış. Ama yağmur öyle değil. Fakat yağmurun cüz'iyatı bir kaideye tabi olmadığı için her vakit insanlar rica ve dua ile dergâh-ı ilahi ilticaya mecbur oluyorlar. Ve ilmi beşeri vakti nüzulünü tayin edemediği için sırf hazine-i rahmetten bir nimeti hassa telakki edip hakiki şükrediyorlar. İşte bu ayet bu noktayı nazardan yağmurun vakti nüzulünü mugayyebat-ı hamseye ithal ediyor. Peki rasathanelerdeki aletle bir yağmurun mukaddematını hissedip vaktini tayin etmek gayb bilmek değil. Evet, neden? Belki gayipten çıkıp alem işarete takarrubu vaktinde bazı mukaddematına ıttıla suretinde bilmektir. Yani bir ay sonra yağmur ne zaman yağacağı belli olmaz. Ama yağmur artık bulutlar ortaya çıkmış, nem oranı artmış, bunları efendim tespit ettikten sonra ne yapıyorsunuz? İşte falan gün yağmur yağabilir diye tahmin yapıyorsunuz. Zaten hava tahmin raporu deniyor. Dolayısıyla bu tahmin neye binaen? Yağmurun sebepleri ortaya çıkmış. Nedir o? Nem oranı artmıştır. Efendim bulutlar hareketlenmiştir. Ve belli bir yerden bulutlar, yani yağmur dolu bulutlar bu tarafa doğru gelmektedir. Ne zaman gelirler? İşte yarın gelirler. O şekilde bir tahmin yapılıyor ve bu tahminler çoğu zaman tutuyor ama tutmadığı da oluyor. Nasıl en hafi umur gaybiye vuku'a geldikte, yani en gizli şey bile mesela insanın öleceğini ne zaman ne bilmez ama doktorlar diyor ki mesela bu adam götürün artık diyor. Bunun bütün efendim kalbi artık ciğeri ve böbrekleri bitmiş. Dolayısıyla ya bir ay yaşar ya yaşamaz diyor. Bir ömür biçiyor. Neden? Çünkü onun ölüm şartları yani sebepleri ortaya çıkmış. Ortaya çıktıktan sonra onu bilmek gayipten sayılmaz.
Nasıl ki en hafi umur gaybi vuku'a geldikte yahut vuku'a yakın olduktan sonra hissi kabli vuku'un bir neviyle bilinir. O gaybi bilmek değildir. Belki o mevcudu veya mukarrebil vücudu, yani varlığa olacak olan bir şeyin sebepleri ortaya çıkmış, onu bilmektir. Hatta ben kendi asabımda bir hassasiyet cihetiyle 24 saat evvel gelecek yağmurun bazen hissediyorum. Yani romatizma hastalığına müptela olanlar ne yapıyorlar? Ne havanın oranı arttıkça dizler artık sızlanmaya başlıyor. Dolayısıyla diyor ki ha, yağmur yağacak. Dolayısıyla demek yağmurun mukaddematı, yani sebepleri, başlangıçları, mebadileri var. O mebadiler rutubet nevinden kendini gösteriyor, arkasından yağmurun geldiğini bildiriyor. Bu hal aynen kaide gibi ilmi beşerin gayipten çıkıp daha şehadete girmeyen umura vusule vesile olur. Fakat daha alem şehadette ayak basmayan, meşiyeti hassa ile, Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle, merhameti hassadan çıkmayan yağmurun vakti nüzulünü bilmek ancak ilmi allamül guyuba mahsustur. Yani gelecek sene ne zaman yağmur yağacak, yağmur yağacak mı, kuraklık mı olacak, kutluk mu olacak, bu bilinmez. Evet, bir hafta sonra veya bir ay sonra yağmur ne zaman yağacak, bu da bilinmez. Kaldı ikinci mesele, röntgen şuayıyla rahm-ı maderdeki, yani anne karnındaki çocuğun erkek ve dişisini bilmek ve ya'lemu mâ fil erham ayetinin meali gaybisine münafi değil. Çünkü Cenab-ı Hak orada buyuruyor ki Allah diyor rahimlerdekinin ne olduğunu insanlara bildirmez. Yani insanlar bunu bilemezler. Bu ayetin meali gaybisine münafi değil. Çünkü ayet yalnız zükûret ve unuset keyfiyetine değil. Yani ayet-i kerimede açıkça erkek ve dişi olduğu belli olmaz demiyor ki. Onun İslam alimleri, müfessirler ne yapmışlar? Öyle yorum yapmışlar. Ama artık fen teknik gelişince o yorum yanlış olduğu ortaya çıkmış. Demek ki Cenab-ı Allah buyuruyor ki anne karnındaki çocuğun ne olduğu bilinmez. Çünkü ayet yalnız züküret ve ünüset keyfiyetine değil. Belki o çocuğun acip istidadı hususisi, yani o çocuğun kabiliyeti ne olacak? Belki o çocuğun acayip istidadı hususisi ve istikbalde kesbedeceği vaziyetine medar olan mukadderat-ı hayatiyesinin mebadileri, yani istidadı nedir, kabiliyeti nedir, hayırlı evlat mı olacak, şerli mi olacak, cennetlik mi olacak, cehennemlik mi olacak, insanlığa faydalı mı olacak, zararlı mı olacak? Bakın onun kaderini, onun başına geçecek olayları bilmesi mümkün değil. Hatta simasındaki gayet acip olan sikke-i samediyet murattır. Yani kime benzeyecek? Bakın çocuk kime benzeyecek bilindi mi? Ama hiç kimse kimseye benzemiyor. Dolayısıyla nasıl o bir surette gelecek o da belli değil. O çocuğun o tarafta bilinmesi ilmi allamul guyba mahsustur. 100.000 röntgen misal fikri beşeri birleşse yine o çocuğun umum efradı beşeriyeye karşı birer alameti farikası bulunan yalnız hakiki simayı veçiyesini, sadece yüzdeki farklı alameti, parmak izlerini, bakın sesi, göz retinası, bütün bunlar diğerlerinden farklı ama nasıl farklıdır? Bilinemez. Keşfedemez. Nerede kaldı ki simay veçiyesindeki 100 defa daha harika olan istidadındaki simayı manevi keşfetsin. Yani onun kabiliyetini ne olacak? Hangi kabiliyette Cenab-ı Hak yaratmış? Bilemez.
İşte başta demiştik diyor Üstad Hazretleri, vücut ve hayat rahmet bu kainatta en mühim hakikatlardır ve en mühim makam onlarındır. Ve işte onun için o cami hakikati hayatiye bütün incelikleriyle ve dekaikiyle irade-i hassaya, Cenab-ı Hakk'ın özel iradesine ve rahmeti hasaya, özel rahmetine ve meşiyeti hasaya, Cenab-ı Hakk'ın iradesine, özel iradesine bakmasının bir sırrı şudur ki, hayat bütün cihazatıyla ve cihatıyla, bütün azalarıyla ve her yönüyle şükür ve ubudiyet ve tesbihin menşe ve medarı olduğundan Cenab-ı Hak hayatını yapmış, onun için vermiş. Niçin? Şükür etsin ve tesbihatı yapsın, tesbih Cenab-ı Hakk'ı tesbih etsin ve bunların kaynağı, ibadetin kaynağı olduğundan irade-i hassaya hicap olan, Cenab-ı Hakk'ın o iradesini örten, yani ona engel olan, mani olan yeknesaklık, yani devamlılık ve kaidelik ve rahmet-i hassaya perde olan vesait-i zahiri konulmamış. Cenab-ı Hak hayatı doğrudan doğruya kendisi veriyor. Hayatın bir sebebi yok. Cenab-ı Hakk'ın rahim vadedeki çocuklarının simayı maddi ve manevilerine iki cilvesi var. Birisi vahdetini ve ahadiyetini ve samediyetini gösteriyor ki o çocuk azayı esasıyla ve cihadat-ı insaniyenin envaında sair insanlarla muvafık ve mutabık olduğu halde, yani bütün insanlara beden olarak benzediği halde, aynı duygular, aynı azalara sahip olduğu halde Halik ve Sani'nin vahdetine şehadet ediyor. Çünkü sair insanlara ayrı bir şekilde o sima verildiği için, ayrı şeyler verildiği için diğer bütün varlıklara muhalif Cenab-ı Hak onu yaratıyor. O cenin bu lisanla bağırıyor ki bana bu sima ve azayı veren kim ise bütün esasat-ı azada bana benzeyen bütün insanların saniyi, yaratıcısı odur ve hem bütün zihayatın, bütün canların saniyi de yaratıcısı odur. İşte Rahim Valide'deki ceninin bu lisanı gaybi değil, kaide ve ıttırada ve neve tabi olduğu için malumdur, bilinebilir. Alemi şehadettir, alemi gayba girmemiş bir daldır, alemi gayba girmiş olan bir daldır, bir dildir. Bu cihet bilinebilir. Yani o insan suretinde benzediği bilinebilir. Ama onun diğerlerine ayrılan yönü bilinemez. İkinci cihet simay-ı istidadiye hususiyesi. Cenab-ı Hakk'ın ona vereceği hususi kabiliyetler ve simay vecihi şahsiyesi lisanıyla sanin ihtiyarını, Cenab-ı Hakk'ın ihtiyara irade sahibi olduğunu, bir kaideye bir kurala bağlı olmadığını, Cenab-ı Hak dilediğini dilediği şekilde yarattığını, iradesini ve meşiyetini ve rahmeti hassasını, özel merhametini ve hiçbir kayıt altında olmadığını bağırıp gösteriyor. Demek ki o çocuğun bakın o manevi siması Cenab-ı Hakk'ın meşiyetini, iradesini gösteriyor ki o çocuğu hiç kimseye benzetmeyecek şekilde ne yapıyor? Cenab-ı Hak yaratıyor kabiliyet, istidat noktasında.
Fakat bu lisan gayb gayiptan geliyor. İşte bunu hiç kimse bilemez. İlmi ezelden başkası kablel vücut, yani yaratılmadan önce, meydana gelmeden önce bunu göremiyor ve ihata edemiyor. Rahm-ı maderdeyken, özellikle anne karnındayken bu simanın binde bir cihazatını görmekle bilinmiyor. Elhasıl ceninin simayı istidadisinde ve simayı veçiyesinde hem delili vahdaniyet var. Cenab-ı Hakk'ın birliğine, yani bütün kainatı, bütün mahlukatı yarattığını bir delil var. Hem ihtiyar ve irade ilahine hücceti vardır. Cenab-ı Hakk'ın irade sahibi olduğu. Bakın onu ne yapıyor? Bir damla sudan bakın bütün azalarını, organlarını mükemmel şekilde yaratıyor. Onlara özel olarak ne yapıyor? İlgileniyor. Çünkü bir damla suyun bakın sadece bir tek maddeyken kemikler, kaslar, efendim derisidir, tüyüdür, oradan sonra ciğeridir, kıkırdağıdır, bakın çeşitli gözüdür, kulağıdır, azaları oluşuyor. Bu azalar mükemmel şekilde yaratılıyor. Dolayısıyla bu Cenab-ı Hakk'ın vahdaniyetini gösteriyor. Bu şekilde insan nasıl yaratılmışsa bütün insanlar öyle yaratılıyor. Demek bütün insanları yaratan Cenab-ı Allah'tır. O cenin ne yapıyor? Bunu ifade ediyor. Sonra o insan hiç kimseye benzemeyen kabil istidat veriliyor, sima veriliyor, parmak izi veriliyor. Dolayısıyla Cenab-ı Hak onu diğerlerinden ayırıyor. Nasıl ayırıyor? İradesiyle, meşiyetiyle ayırıyor. Demek ki Cenab-ı Hak irade sahibidir, hiç kimseye benzetmiyor. Bunu ne yapıyor? İspat ediyor. Eğer Cenab-ı Hak muvaffak etse Mugayebat-ı Hamse'ye dair bazı nükteler yazılacaktır. Şimdilik bundan fazla vaktim ve halim müsaade etmiyor. Hatime veriyorum diyor. Bediüzzaman Said Hazretleri Lemalar isimli eserinde mükemmel şekilde ne yapmış? Bunun cevabını vermiştir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.